Denemem gerekir gereken birikim, yaptıklarımın var nedeni. Kaç saat gerekir yazmam için? Hiçbiri olmadı, baştan denedim. Maksat birikim, birkaç diriyim. Pişmanlık yok, çok rahat biriyim. Üzgünüm her su tuttuğum için ve kapkara gözlerim parlıyor içi. Kolpalara attım, asla bakmadım ardıma, unuttum adını. Tekrar duyunca gözüm karardı. Çalınca şarkıyı içim yanardı. İstemem artık geri gelmesin. Gelse de zaten bulamaz beni. Aklın kalmasın, çok kişi geldi. Yapmadım kimseye beyefendilik. Yüzümde maske sanarsın Zorro. 20 farklı bok aynı motto. Durdum öylece, yaptı combo farklı bir evren. Sanki kozmos, boynumda kolye güneşten parlak. Üstümde markam, bir dur bir dakika. Çek bir çek içine dumanı sağlam, girdim tam dibine aynı anda. Sürekli tripler, harbi sevmem artık, para var. Yok ki engel, sahte ilişkiler asla gelmem. Yok bir merso ters o denge. Baktım ardıma, yok ki destek. Dilimde kelime baya esnek. Hızıma denk bir gerek Mustang. Daha yeni başladım, bura beni kesme.